Beşeriyetini hizmetinin önüne çekip gizlemeye çalışıyorum. O aman bir Ermeni, mesela Yahudilerden bahsedeyim size. Fransa'da, Strasbourg'da konferans ve panelden geliyorum. Biliyorsunuz. Başka bir şey anlatacağım size. Orada yaşadığımı anlatacağım. Siz çözün iki olayı. Strasbourg, Fransa ve 8-11-2014 konferansa iki tane acıması olayı anlatacağım. İlk önce Yahudi'yi anlatacağım, sonra Müslüman'ı anlatacağım. Dünyada en çok Yahudinin olduğu şehir Strasbourg'muş. Kendi okulları var. Kız erkek karma değildir. Senarist diyorlar sinemayı yazana, tiyatro filmi yazanlara, reklam, televizyon reklamları vesaire yazan bizzat adam, Yahudi. Onunla benim arkadaşım, yani beni oraya şey yapan, abi dedi benim şurada Yahudi var, görüşüyor. Yani seviyeli birisi bu da. Hiçbir Yahudinin evinde Strasbourg'da televizyon yok.
Hepsi Nurcu bunların o zaman.
Daha çok ilginç söyleyeceğim. Murat iyi dinle şimdi ve iyi yaslan. Bu senarist var ya, film yazan. Asla o filmi kendi ve kendi çocukları ve hiçbir Yahudi seyretmezmiş. Yasak. Kendi yazdığı filmi. Bizatihi mühendis anlatıyor. Bir iş yapıyorduk diyor. İş. Ondan sonra Müslüman anlatacağım, kıyaslayacağım. Ama biz bu değildik yani. İş yapıyorduk. Ben mühendis iş yapıyorum. 6 yaşındaki Yahudi kendi çocuğu gelmiş. Babasına bir şey sormak istemiş. Biz ne yapardık Anadolu? Sus lan. Görmüyor musun lan? Eşek herif be. Büyüklerin yanına konuşuyorsun. Dur. Amcayla konuşuyoruz işte. Sen ne giriyorsun yavrum? Bak. Deriz değil mi? Adama diyor ki, beyefendi bir dakika durun. Buyur yavrum. İlk önce Yahudi öne alır. Çocuk dahi olsa. İlk önce Yahudi'yi alır. Onu ikna eder, yapması gerekeni yapar, gönderir, sonra buyurun der. Makamı ne olursa olsun.
Peki, madalyanın ikisini anlatıyorum. Bak televizyon yok ve kendi filmlerini, kendi yazdıkları filmini asla seyretmezler. Ve zaten televizyon yok. Her bir Yahudinin evin sanki bir kütüphane zannedersin diyor. Gir evine. Milli görüş 3 dönümlük yeri var. Strasbourg. Yeri söylüyorum. Ve Avrupa'da çok güçlü. Allah razı olsun. Allah sayılarını çoğaltsın. Allah güçlerine güç katsın. Cehaletlerini de ıslah etsin. Cehaletimizi de ıslah etsin. Bize de insaf versin. Sabır versin. Büyük bir külliyeleri var. Belki de 1500 metrekarelik 1,5 dönümlük alanda cami. Cami kendisi kapalı alan. 1500 dev yani. Ve bayramlarda, cumalarda dolup taşıyormuş. 1500 metre. Onun bir de düğün salonu var. Düğün salonu var. Zıngır zıngır da var, diğeri de var. İkisine de müsait. Bizim arkadaşlar gitti. Dini bir konferans verilecek. Parayla kiralıyorsun düğün salonu. Kim gelecek? Niye gelecek? Kim gelecek? Kim bu? Nurcu. Biz vermeyiz. Ya kardeş sen düğün yok. Biz Nurculara vermeyiz. La kira bedava değil mi? Parayla değil mi? Parasını vereceğim. Olmaz. İyi tamam. Gitti Hristiyana. Adres söylüyorum size. Strasbourg diyorum. Fransa. Gitti Hristiyana. Bu heyet. Benim konferans vereceğim yer. Ayarlıyorlar. Papaz. Kilisenin altı komple konferans salonu. Üstü, yolun üstü. Yolda kilise. Hiçbir kilisenin altında ticarethane olmaz. Hiçbir Osmanlı'nın caminin altında materyalizmi simgesi olan dükkan olmaz. Para olmaz. Bu cami bu parayla üzerine durmaz. Küre arz mescittir. Mescidin altında para müessesesi olmaz. Parayla duruyor demektir. Caminin altına bir kere söğüt soktular. Para soktular yani. Hiçbir kilisede altın dükkan göremezsiniz. Hiçbir ecdadın camisinin altı dükkan göremezsiniz. Yok muydu o zaman Beyazıt? Tamamen toprak buydu. Varsa yerleri çocuk abi Beyazıt'taki Süleymaniye Camisi'nin altında şeyler var. Caminin arka yüzü. Oralar çocukların okuduğu odalardı. Bakma dükkana verildi. Yok, ikinci bir cinayet de bu zaten.
Kilisenin altı konferans salonu. Ona gittiler. Ne yapacaksınız demiş. Konferans vereceğiz demiş. Adam direkt demiş ki kafadan 450 euro geceliğine. Peki demiş. Tamam. Papaz sormuş. Ne konferansı vereceksiniz demiş. Dini psikoloji. Psikoloji mi, dini psikoloji mi diye papaz ikinci kez sormuş. Dini psikoloji. Yani içeriği din yani, öyle mi? İslam ha, İslam dininin psikolojisini anlatacak. Öyle mi? Evet. Size ben bedava veriyorum. Para almıyorum madem din. Yalnız tuvalete gidilecek, kağıt harcayacaklar, su harcayacaklar, elektrik, sana masraf, su. Sırf masraf için 100 euro vereceksiniz. Ben parayla vermeyeceğim madem dinse. Bizdeki donanımlar onların elinde olsa, böyle külliyat olsa ne yaparlardı bu hamiyetleri? Onlar hamiyeti bir adam, din bak din. Benimkisi de milli görüşte. Milli görüşe bakma, benim nurcuların da bir kısmı böyle. Çocuk gönderirsin, üniversiteyi kazanmış liseyi gelip gidiyordu. Çocuğu kokluyorlar. Nereden geliyorsun ya kardeşim? İstanbul'da. Öyle mi ya maşallah, çaktırmadan. Ya nerelere gidiyordun Hasan? Hasan abi dersin dışında görüşelim diyor. Dersi istemiyor. Devlet yurdunda çocuk orada korunacak, üniversitede derse gidecek. Derse istemiyor. Hasan abiye sen lisedeyken gidip geliyordun diye. Ve bunun ruhunda da din var. He, inanayım şimdi. Din var. Allah aşkı var. Çocuğun imanı kurtulma derdi var. Böyle bir dert mi var? Gavura bak ya, Hristiyana bak. Hristiyana bak. Madem din psikolojisi ise para almıyoruz. Ancak masrafı ödeyin. Kağıt, tuvalet kağıdı, su. Orada işte kahve mave dolduruyorsun ya böyle. Açık büfe, kahve dayıyorsun, kahve içiyorsun, bilmem ne, su içiyorsun. Onların masrafı için 100 lira vereceksin. Ve gavur niçin ilerliyor? Batıl bir davaya hak sebebe riayet ettiği için gavur ilerliyor. Bir daha söylüyorum. Gavur niçin hakim? Batıl bir davaya hak sebeplere riayet ettiği için ilerliyor. Müslüman niye geri? Hak bir davaya batıl sebeplere riayet ettiği için geri kalıyor. O zaman geri kalan hak ve batıl değil. Sebepler bizi ya terakki ettiriyor ya tedenni ettiriyor. Batıl sebep ne kadar hak davan dahi olsa muvaffak ettirmez. Batıl bir sebebe riayet edersen.
Hak bir sebebin üzerine batıl dahi konsa muvaffak olursun. Efendim Yahudilik batıldır. Hristiyanlık batıldır. Ermenilik batıldır. Ama hak sebebe riayet ediliyor. Sebepleri ciddi. Bakın biz olsak caminin altına Hristiyanlara konferans olarak verir miyiz? Söyleyin, söyleyin bana. Vermeyiz. Bak vermedi. Nurcu, o da yani siz Nurcusunuz bilmem ne. Ya adam acayip bir şey ya. Peki biz niçin zeliliz? Zelil olmamızın sebebi elimizdeki hak olandan değil. Bunu bir daha söylüyorum gençler. Elimizdeki haktan kaynaklanmıyor. Bunu aziz ederken kullandığımız yöntem, sebep batıl. Batıl. O çocuk üniversitede. Bunun bedelini kim ödeyecek? Siz söyleyin. Haftada bir gün derse gidecek, onu da istemiyorsun, gelme diyorsun. Ve sen de dine hizmet ediyorsun, öyle mi? Nasıl, ne diyeceksin? Abini, ya arkadaş içim yanıyor, kanıyor, kanıyor. İçim kanıyor. İçim kanıyor, iç kanamam var. Böyle bir trafik kazası geçirdik nasıl olduysa. Arabada evrildik, çevrildik, tamam mı böyle? Adam doktor bizi gece bırakmadı. Niye? Hoca efendi dedi, iç kanaman olur belli olmaz şimdi iyisin dedi. Ama arabada devamlı taklada döndüğün için iç kanama olur. Onun için seni dedi müşahedede tutacağız. Sabah beni müşahedede tuttular. Şimdi benim içim kanıyor. Kim beni müşahede edecek şimdi? Görmeseydim ben bir abiniz olarak dolaşıp gördüğümü yaşadığımı söylüyorum. Genel midir? Hayır, haşa. O oraya hastır. O kişiye hastır ama olmamalı. Cemaata veya şey değil. Mesela o papazın. Genel midir? Genel değildir. Adamın hamiyetine bakın o Hristiyana. Hristiyanlığın geneli değil. Tamam. Zalim, gaddar, Müslümanı yok ediyor. Ama orada adam nasıl sevindirdi? Bak bizi bile burada konuşturuyor. Değil mi? Ya. İşte böyle olursa o adama bıçak vurursan, ateş yakarsan hiçbir şey demez işte. Demez, bilgiyi vermez. Ama bizde bakıyor. Kimsin? Bir dakika. Ha, iyi adama gözüküyorsun. Dur. Bir de dinleyeyim. Bir de tadalayım. Bir de tutayım seni. Ha, uyuyorsan tamam otur.
Ama tehdit unsuruna bak. Bizden ayrıldın. Bizi dinlemedin. Dediğimiz gibi yapmadın. Cemaatimizin geleneğine, umumi şeylere uydun, uydun, uymadın, dışarıdasın ve kurtuluş şansın yok. Çünkü bizim dışımızdaki yanlıştır. Çünkü muzzam ümmet Cadde-i Kübra'da gider. En karabalık biziz, dolayısıyla haklı biziz. Allah Resulü'nün hadisesini hatırlatıyor. Kafirler dediler ki ya Muhammed biz haklıyız. Çünkü diyor bak bu kadar karabalık bizden. Hatta şu mezarlığa bak diyor. Mezardakiler de bizden. Sen kimsin ki demiş birkaç tane. Yani çokluk ve haklılığın sebebi olmuş. Olmamalı. Siz böyle olmayacaksınız. Tokat vurdu size. Bunu gene asla mukabele etmeyeceğiz biz. Ben ne yaptım? Olmaz. Olsun. Bak bir daha yapmak istiyorlar. Bak bir de yapmak istiyorlar. Çok tesir etti. Demişler ki ya biz bilemedik yani falan. Kemküm. Şimdi duyulmuş tabii o tesiri. Neydi? Sıkıntı için. Sıkıntının çaresi noktasında akıl ve duygu kontrolü diye konferanstı. Şimdi diyorlar olabilir, verebiliriz. Bak Anadolu insanı ha o. Nasıl olmuş ha? Çobandı, eşek güdüyordu. Fransa'da işçisi açıldı. Gelmiş oraya. Ondan sonra nasıl olmuşsa da caminin kurmasını biraz para vermiş. Oldu dernek başkanı. Olmaz. Olur. Sen de olursun. Sen olmazsın, olmaz. Bizden değil. Yanlış çünkü. Bizden olmayan herkes yanlış. Hak var mı? Haşa. Yok. Bak.